Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Loomian Legacy'ye devam ediyoruz. Bugün Pepe'yi evrimleştireceğiz. Bu arada ben bunu daha yeni öğreniyorum. Neredeydi, neredeydi, neredeydi? Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şu Benched kısmına Pokemon'ları koyarsak XP kasıyorlarmış. Mesela ben Pepe'yleyim ya, onlar da XP kasıyor. Hemen hız kaybetmeden başlayalım. Aa, tamam gel. Zaten iki kat XP boost'um var. Evolved diyor. Taylor. Pro P mi? Aa, bunu yakalamıştık hatırlıyorsunuz. Bench kısmına koydum ben. Petal Pump'ı vurayım. Az vursa da her türlü vursun. Bu arada evrim geçirecek Pepe ya. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şu Kleptik 9 level oldu. Bayağı bir güzel oldu. 15 level yapmak istiyorum ya. Naya'nınki gibi olsun. Yeni bir özellik öğrettim bu arada Kleptik'e. Hatırladığıma göre yabancı bir YouTuber'dan gördüğüme göre 18 levelde bir evrim geçirecek. Evrim geçirmeyeceğim mi? Ay geçiriyor, geçiriyor. Geçiriyor. Pepe. Pepe. İnşallah beni unutmazsın artık. Ne olacaksın? Kaplan mı olacaksın? Tilki mi olacaksın? Ne olacaksın artık bakalım. Ve ışıklar, ışıklar, ışıklar. Geliyor. Son Pepe ne olacak? Uhuhu, çok güzel bir şey oldu. Felver'mış. O Pepe. Benim yanımda Felver değil. Natural Strike diye bir özellik öğrenecekmiş. Öğrensin, öğretelim. Yes. Neyi unutsun ha bakalım. Bayağı bir çok vuruyormuş. Şey unutsun ya. Stretch unutsun. Aynen, Stretch unutsun. Bunu öğrensin. Huhu. Ne diyormuş? Bayağı bir çok güçlü vuruyormuş. Ama bayağı bir çok da <laughs> enerji yiyormuş. Yani. Bakalım ekran sığabilecek mi? Sığabilecek mi? Oo, çok büyük bu. Ekrana sığmaz. Bakalım Natural Strike'i kullanalım bakayım. Oha, patiyle vuruyor. Tek attı. Üf tabi yani. Şaşırmayacağız. Tek atacak tabi.
Şimdi Duskit yakalamaya çalışacağım. Bu arada efsanevi diyorum, yakalamaya çalışacağım diyorum. Bu arada Kleptik efsanevi değil galiba. Çünkü her yerde çıkıyordu bana. Yani çok efsanevi olduğuna inanmıyorum yani. Şimdi burada dolaşalım, Duskit yakalamaya çalışalım. Geldi. Konam Poichma. Adı ne bunun ya? Neyse, hedefimize ulaştık mı ulaştık. Natural Ray'i bir koydum mu üf ölür ha. Üf, çok güzel vurdu. Tek attı. Üf. Aslında bu Pokemon güçlü bir Pokemon Konampia. Oo, bayağı bir güçlü oldu ya. Ben de niye böyle diyorsam hep. One patı varmış her yer. Çok ezik. Benim Pepe'nin yanında hiçbir şey bu patron. At bir Natural Rage. Tek atıyor zaten. Herkese tek atıyor. Gen geçene tek atıyor Natural Rage. Kritik attı zaten. Pepe niye kritik atıyorsun ya? Bu kadar şov yapmana gerek yok. Baya bir kastık ama hiç gelmiyor ya. Şey, hiç kleptik veya şey neydi? Propi hiç level atlamıyor. Ben kasarım video dışı da. Natural Rage koy yine plant'i. Daha çok şey öğreteceğiz Pepe'ye, çok. Bunlarla bitmiyor Pepe. 38. Hadi Duskit çık ya. Ama o kadar kolay çıkan bir şey değil. Duskit yani. Kit. Yarım kiloda Das. Birleştir Duskit. Şu Spider'dan ben bir tane yakalamak istiyorum ya. Herkes de var. Bir punch vur bakayım. Punch vur. Tek atma Pepe. Tek attı. Punch'la bile tek attı. Tek attı ya. Aa, Pro P 8 level oldu. Altta yazdı gördüğünüz gibi. Hadi Duskit. Yine Pro P çıktı. Pro P'miş ya. Yemişim Pro P'ni. Tek atar zaten. Oha, tek atar zaten dediğim de eskiden atamıyordu, şimdi attı. 126 XP. Hiçbir level atlamadı mı ya?
Hadi das git. Neyse bunu keseriz ya. Bunu punchla bile keseriz. Ya ben olur olmaz. Ben natural rengi koyayım da. Na. Oha tek attı. Şaşırtıcı bir şey mi? Değil. Ya sonunda. Neyse videomuz burada bitelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.